Baba, burası mı cehennemin dibi?
Hı? Sus da dinle. Benimle duracaksan adam gibi duracaksın. Arkadaşım olacaksan adam gibi olacaksın. Şimdi aç şu torpidoyu da içindeki naneyi çıkar bakalım.
Açayım bakayım.
Çıkar çıkar. Bardakları da al.
Baba bu saatte mi içeceksin?
Sen benim arkadaşım olmak istiyor musun, istemiyor musun? Bir karar ver.
Evet istiyorum.
O zaman koy bakalım kendine de.
Ama baba.
Aması yok. Arkadaşın olacağım dedin bana. Eğer birazcık arkadaşlık dersi almak istiyorsan Cemil'e başvurabilirsin. Ben ne yaparsam o da yapar. Ben ağlarsam o da ağlar. Ben gülersem o da güler. Eğer ben içiyorsam o da içer illaki. De haydi.
Sana da doldurayım mı Cemil?
Yok. Bana doldurma. Dönüşte 001'i ben kullanırım.
İyi var.
Aferin Cemil, aferin. Koy bakalım. De haydi. Aşka.
Başka?
Ellerim seni çağırır, yaşlı gözlerim muhtacım.
O ne lan? O hareketler ne? O surat ne oğlum? Muşmula gibi. Olacak senden, olacak. Olacak ama yavaş yavaş arkadaş.
Peki baba, sana arkadaşın olarak bir soru soracağım ama sen de bana dürüst olacaksın.
Sor bakalım.
Sen Asude'yi gerçekten sevdin mi?
Asude'yi gerçekten sevdin mi? Gerçekten. Sevdim. Sevmek ne kelime. Yandım, kavruldum, çöle döndüm.
Neden baba? Yani neden Asude?
Bu soruna bir soruyla karşılık vermek isterim. Peki sen Bellayı çok mu sevdin?
Her şeyden çok sevdim.
Peki niye bir başkası değil de Bella benim oğlum?
Tamam baba, haklısın, sorumu geri aldım.
E peki Asude geri dönmezse ne olacak? Yani ne zamana kadar bu halin devam edecek?
Gönül bu Hazar. Gönül. Bakarsın bir ömür boyu vazgeçmeyecek onu sevmekten. Bir bakarsın buz gibi soğutacak kendinden. De bakalım peki sen? Sen vazgeçer misin sevdiğinden?
Asla vazgeçmem baba.
Ya ben de. Asla vazgeçmem arkadaş. Vazgeçmem. Koy bakalım bir tane daha.
Hemen babam.
Beni öldür öyle git, yaşamam için.